Arkadaşlar. Şimdi rampadan araba kaydıracağız. Bir tane hipopotam araba geldi sana Onur Miraç. Kaydır bakalım anneciğim. Ay, çok hızlı gitti bu ya. Al bakalım bir tane polis arabası geliyor. Bunlar çok güzel gidiyor. Of, takla attı. Al bakalım bir traktör. Kaydır bakalım anneciğim. Şimdi itfaiye geliyor. Oh, düştü. Şimdi bir traktör geliyor. Sarı bir traktör. Ay, ne kadar hızlı gitti.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Şimdi bir büyük bir otobüs geliyor. Ah, işte kaldı. Şimdi bir taşıyıcının
Ne
arkası taşıyıcısı yok. Sadece kabini var. Ah, bakar mısınız tekerleğim patlak acaba nasıl dönüyor? Hii, çarptı. Ne yapacağız Onur Miraç? Trafiği açsa açsa şu Batman arabası açar. Gönder bakalım. O da çarpamadı, o da açamadı. Traktör açabilir mi ne dersiniz?
Açabilir.
Hadi gönder bakalım. Oo, gerçekten de açtı anneciğim. Bakalım kimler kaldı? Gel bakalım. Tatlı silindir. Oo, çok güzel indi. Burada kim var? Bakın bir kepçe var. Hadi kepçeyi alalım.
Evet.
Of, ucundan yere indi. Başka kimler var? Bence bu çöp kamyonunu alabiliriz. Al bakalım anneciğim çöp kamyonunu da. Yeşil. Oo, çok hızlı indi. Bakalım burada yumuş arabalar. Kim gelmek ister? Bay polis arabası olarak ben gelmek istiyorum. Gel bakalım Bay polis arabası. Wow, Bay polis arabası çok güzel hareketler yaptı. Ben gelmek istiyorum. Sen de gel bakalım kepçe. Oh, kepçeye bakar mısınız ifadesine? Birazcık galiba gerginsin. Ah, birazcık heyecanlandım. Bu kadar dik yokuşlara alışkın değilim. Ah, o da oldu. Oo, şimdi sen gel bakalım. İtfaiye.
Böyle itfaiyeler bu şekilde çalışır.
Evet anneciğim. Gönder bakalım onu da.
Wow, çok güzel gitti o da. Şimdi ben gelmek istiyorum. Kamyon geldi. Wow, çok hızlıydı ama yol kapandı. Bakalım bu yolu kim açabilecek? Ben gelebilir miyim? Gel bakalım kepçe. Oo, anneciğim kepçe de yolu açamadı. Bakalım kimler var? Yumuş arabalar var. Wow, havalı bir araba var. Bakın. Böyle kapıları da açılıyor. Kapılarını açık gönderelim mi bu arabanın? Acaba nasıl olur? Hadi bakalım bu arabayı gönder Onur Miraç. Kapılarını da açtık. Bakalım kapıları açık gelsin ne olacak? Tam bir. Oh. Kanatlarını açtı kartal gibi. Kara kartal. <gasps> Burada da bir ne var? Bir ambulans var. Gönder bakalım anneciğim bunu da. Aa, burası sıkıştı iyice. Aa, kimler kaldı? Yumuş arabalar kaldı. Aa, merhaba köpüş araba. Merhaba kedi araba. Biz ikimiz aynı anda gidebilir miyiz? Tabii ki de. Anneciğim bunların ikisini de gönder bakalım. Gönderebilirsin bebeğim. Aa, çok hızlı gittiler ama pembe köpüş araba daha hızlı gitti. Ah, ben de tankerle yarışmak istiyorum. Aa, peki çöp kamyonu yarışalım o zaman. Süt tankeri ile çöp kamyonu beraber geliyor. Ay. Aa, taklalar attı çöp kamyonu. Ben kendim gelmek istiyorum. Peki gel bakalım. Beton mikseri. Ay, eyvah burası çok karıştı. Bakar mısınız ne yapacağız? Merhaba geyik, merhaba fil.
Yani burası iyice karışmak üzere.
Evet burası iyice karıştı. Aa, sana ne oldu? Oo, domuzcuk gel bakalım. Burada da domuz araba var. Anneciğim bunu da gönder bakalım. Hop, o da gitti. Peki biz üçümüz yarışabilir miyiz? Kaplan, fil ve geyik. Oo, tabii ki de yarışabilirsiniz. O zaman siz üçünüz yarışın bakalım. Al bakalım anneciğim bu üçünü de. Gönderebilir misin? Yardım etmemi ister misin? Dur şöyle sıkıştır bunları. Tamam ben sana bırak deyince bırak. Bırak bakalım. Aa, çok güzel gittiler. Videomuz da sona erdi. Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Anneciğim el sallar mısın arkadaşlarına? Görüşürüz arkadaşlar.